Merhaba değerli dostlar. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Almanya'ya göç etmek isteyenler için bugün çok önemli tavsiyelerde bulunacağım. Arkadaşlar, Almanya'ya gitmek mi, Almanya'da kalmak ve yaşamak mı? Bu detayı kaçırmamak gerekiyor. Bazen arkadaşlar diyorlar ki abi biz Almanya'ya gelmek istiyoruz. Çok güzel. Peki Almanya'da oturum almak, süresiz oturum almak, vatandaşlık hakkına başvurmak ve Almanya'da yaşamak istiyor musunuz? Evet. O zaman doğru vize türüne doğru şekilde başvuru yapmanız gerekiyor. Fırsat kart, Schengen vizesi, dil okulu vizesi, öğrenci vizesi, bunlar cazip gibi görülüyor. Fakat lütfen şunu anlayalım. Bunlarla gelindiğinde Almanya'da illaki oturum alacaksınız. Vatandaşlığa başvuru yapabileceksiniz. Uzun süre Almanya'da yaşam hakkı elde edeceksiniz diye bir şart yok. Almanya'da uzun süre kalmak istiyorsunuz. O zaman yine nitelikli olmanız gerekiyor. Nitelikli iş bulmanız gerekiyor. Çalışma vizesine başvuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ben turistik vizeyle geldim, Schengen vizesiyle, fırsat kartla geldim, öğrenci vizesiyle geldim ama ben herhangi bir iş buldum. Ben bu işte Almanya'da kalabilirim. Arkadaşlar bu mümkün değil. Bulduğunuz işin yine niteliklerinize uygun olması gerekiyor. Yine bunun için çalışma müsaadesine, vizeye başvuru yapılması gerekiyor. Biliyorsunuz ki 1 Mart 2024 itibariyle Almanya'dan Schengen vizesiyle, iş arama vizesiyle, fırsat kartla gelenler oturum için, çalışma müsaadesi için yabancılar dairesine başvuru yapılabilecek denildi. Fakat hala daha çoğu bölgede, çoğu eyaletlerde çoğu memurlar uygulamaya başlamadı. Gidin Türkiye'den başvurunuzu yapın deniliyor. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız öncelikle ısrarcı olacaksınız. Yabancılar dairesinin gerekirse sorumlusuyla görüşeceksiniz, dilekçe vereceksiniz. Eğer olmuyorsa neticede tabii Türkiye'den başvuru yapacaksınız. Ayrıca arkadaşlar fırsat kart, Schengen vizesi, bunlar uzun sürüyor. Yani şu an fırsat kartla ilgili randevu aldık diyenler var. Fakat bunlar belki de 5-6 ay öncesinde iş arama vizesine başvurmuş ve bu iş arama vizesi fırsat karta dönüşmüş kişiler. Yoksa Haziran'da fırsat karta başvurup da hemen şimdi bir ay içerisinde alan yok. 4 ay, 6 ay, 8 ay sürecek. Ve bu şekilde geldiğinizde Almanya'da kalma garantiniz de yok. E peki abi ne yapacağız o zaman? Mesleğinize uygun Türkiye'deyken Almanya'da bir iş bulup bu şekilde D tipi çalışma vizesiyle Almanya'ya gelmeniz en uygunu. D tipi çalışma vizesi daha mı kısa? Mavi kart, ön onaylı 81A vizesi. Bunlar yine şu anda arkadaşlar en kısa ve en hızlı vizeler. Kim ne derse desin. Evet, 18A, 18B yoğunluğa göre 4 ay, 5 ay süren vizeler. Eğer mümkünse mavi kartla, sonrasında ön onay alabileceksek 81 ayla, eğer bunlar olmuyorsa o zaman 18A, 18B ile başvuru yapmak gerekiyor. Tabii bunların hepsi için, bu 4 vize türü için de Almanya'dan bir iş sözleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer diyelim ki dediniz ki ya bizim bir iş sözleşmemiz yok. O zaman iş sözleşmeniz yoksa araştırdınız, gerçekten Türkiye'den bir türlü iş sözleşmesi bulamıyorsunuz Almanya ile ilgili. O zaman arkadaşlar ya da reddediliyor. Böyle bir durum varsa sizden ricam güvenilir bir danışmanlık firması aracılığıyla iş bulmanız. Bakın bu çok önemli. Sonrasında bunlar olmuyorsa artık son şansınızı denemek için fırsat kart olabilir. Ama fırsat kartı da şöyle öneriyorum size. Diyelim ki Türkiye'den iş görüşmeleri yaptınız. İnsanlar sizi davet etti. 3 tane, 5 tane, 10 tane firma var. Size dediler ki evet, yani Batuhan Bey, Ahmet Bey, yani Vahit Bey, gelin biz gerçekten de sizin özelliklerinizi tutuyor, sizinle çalışmak isteriz. Gelin bir tanışalım, bir bakalım dediler. Böyle bir davet varsa Almanya'ya turist iş arama vizesiyle fırsat kartla gelmeniz mantıklı. Yoksa hiçbir iş davetiniz yok. Ben Almanya'ya geleyim, gezerken iş bulurum. Ya tabii ki bulabilirsiniz ama düşük bir ihtimal arkadaşlar. Schengen vizesiyle de aynı şekilde. Fırsat kartla Schengen'in en büyük avantajı ne? İnsanlar çağırdığında yüz yüze gidip görüşme imkanınız olacak. Size soracaklar, oturum izniniz var mı? Var. Peki çalışma müsaadeniz var mı? Yok. Yine çalışma müsaadeniz olmadığı için işverenler sizin vizeye başvuracağınızı zaten biliyorlar. Vizenin uzun süreceğini, belki çıkıp çıkmayacağını, bunları biliyorlar. Bundan dolayı da arkadaşlar yine olumsuz cevap çok dönüyor. Tavsiyem, Almanya'ya gelecekseniz ilk önce doğru bir planlama yapacaksınız. Sizin hangi nitelikleriniz var? Hangi diplomalara sahipsiniz? Hangi iş tecrübeleriniz var? Bu çok önemli. Hangi vize türü sizin için daha uygun? Bu vize türü için hangi şartları istiyorlar? Peki ben bu şartlar doğrultusunda eksiklerimi nasıl giderebilirim? Ve üçüncüsü de arkadaşlar, niteliklerinize uygun bir iş bulmak. Bu planlama olduktan sonra Almanya'ya gelebilirsiniz. Diyelim ki ortaokul mezunu. Çok güzel, Almanya'ya gelmek istiyor. Düz lise mezunu. Hiçbir şey bilmiyor.
Ne yapabilir? Arkadaşlar, kamyon, otobüs, tır ehliyeti alıp bir yerde iş tecrübesi edinip Almanya'ya gelebilir çok rahatlıkla. Bir düz lise mezunu eğer hiçbir mesleği yoksa ehliyetin haricinde bir açık öğretim ön lisansa istediği, sevdiği, yapabileceği, Almanya'da iş olanaklarının çok olduğu bir açık öğretim ön lisans bölümüne yazılır. Bu bölümü bitirir. Aynı zamanda bu bölümle ilgili iş tecrübesi edinir. Bir yıl sonra, 2 yıl sonra yine Almanya'ya gelebilir. Hiçbir diplomaya sahip değilim. Fakat 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl iş tecrübesi edinenler yine Almanya'ya gelebilir. Ön lisans mezunları, meslek lisesi mezunları, çıraklı okul mezunları. Zaten siz mesleğinizi, diplomanız var biliyorsunuz. İş bulma noktasında iş tecrübeniz de varsa daha hızlı iş bulabilirsiniz. 4 yıllık lisans mezunları mavi kartla gelebilirsiniz. Düşük ücretli iş bulmuşsanız 18B'ye başvurabilirsiniz. Ya da 4 yıllık lisans mezunları illaki arkadaşlar mavi kartla gelmek zorunda değil. 81 aya da başvurabilirsiniz. Bulduğunuz işin durumuna göre 18 aya da başvurabilirsiniz. 4 yıllık mezunsun diye illaki mavi kart almana gerek yok. Diyelim ki mühendislik diploman var. Mühendis olarak da gelebilirsin. Tekniker olarak da gelebilirsin. Senin için hangisinden iş bulduysan, maaşın hangi kritere uygunsa mavi kartla başvurabilirsin. 18B'ye de 81A'ya da. Yani bunu belirlemek arkadaşlar çok önemli. Her zaman diyorum ya, doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Yanlış bir planlama, yanlış bir yola sapma Almanya'ya sizi getirebilir. Ama kalma noktasında, Almanya'da yaşama noktasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani doğru vizeyle gelmediğinizde uzun süre Almanya'da kalma hakkı elde edemeyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen. Tabii bunların hepsini topluyorum. Bunlar bir tarafa. Diploma çok önemli. Planlama yapmak hepsi çok önemli arkadaşlar. İş bulma noktasında en önemli maddelerden bir tanesi Almanca dil bilgisi. Almanca arkadaşlar bilmeniz sizi diğer adaylardan öne geçirir. Yani çünkü Almanya'daki firmaların çoğu yabancı firmalar, Alman kökenli firmalar. Herkes Türkçe bilen eleman aramıyor. Türk firmaları sınırlı. Yabancı da olsa sadece Türkçe bilerek yapılacak işler sınırlı. Yani on binlerce, yüz binlerce sadece Türkçe ile halledilebilecek işler sınırlı. Arkadaşlar bunun için sizden ricam Almanca öğrenmeye başlayın. Niye? Benim 4 yıllık lisans diplomam var. Tamam ama Almancam yok.
Peki diğerinin 4 yıllık lisansı var, Almancası var. Kim öne geçer? Almancası olan. Meslek lisesi mezunuyum ama Almancam yok. Meslek lisesi mezunuyum, Almancam var. Almanca bilen öne geçer. Ben hemşireyim ama Almancam yok. Hemşire olup Almanca bilen öne geçer. İş bulma noktasında bakın. Yani bundan dolayı size tavsiyem arkadaşlar. Daha kolay iş bulabilmek için, daha yüksek maaşla iş bulabilmek için Almanca öğrenmeniz size avantaj sağlayacaktır. Yani Almanca bilmeden abi iş bulamaz mıyız? Arkadaşlar tabii ki bulursunuz ama sadece Türkçe bilgisiyle bulunacak işler sınırlı ve haliyle daha düşük maaşla işe almalar oluyor. Ama siz işi biliyorsunuz, tecrübeniz var, mesleğiniz var, Almancanız da var, Türkçeniz de var. O zaman iş bulma imkanınız artıyor. Evet değerli dostlar, bunlar gerçekten de çok önemli bilgiler. Elimden geldiğince normal videolarımda, canlı yayınlarda, soru cevaplarda her zaman size destek olmaya çalışıyorum. Ücretsiz bir şekilde. Ama buna rağmen eğer diyorsanız ki Umut abi ya ben sorularımı birebir özelden sormak istiyorum. Sizinle görüşmek istiyorum. Kendime bir yol haritası planlamak istiyorum. Sizin aracılığınızla iş bulmak istiyorum diyorsanız yol haritası planlama, iş bulma, vize işlemleri her konuda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. İstiyorsanız açıklamada birebir özel görüşme süper bir linkini tıklayıp randevu alırsanız da birebir de sizlere destek olmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir.